Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Cinko oynayacağız ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu da Reber'in. Onun da kanalına abone olma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni güzel bir Cengo oynanma beraberiz arkadaşlar. Bugün diz şarkımız yayınlanıyor. Pusu kurunda arkadaşlar. Böyle bir akşamleyin atarım arkadaşlar. Mükemmel bir diz şarkı. Herkesi böyle H D kalitede geçireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi Cengo oynuyoruz. İlk taşı ben çekiyorum arkadaşlar.
Başlıyor. Son kamerayı Reber'e vereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Anne,
Şuradan taşı çektik.
ikisini,
Çok sıkıntılı bir taş çekmiştik.
Ve üste sor koyuyor. Üste koy, üste taşı.
bu ikisini yıkayın bunu.
Ha. Ve üste koyuyoruz.
Sıra İshak'ta.
Ben bu ikisini de yedim.
Wow, İshak da çekti. Şimdi arkadaşlar Kerim çekiyor.
En son ben de yedim.
Arkadaşlar.
Evet, en son sen çekeceksin. Evet arkadaşlar, Kerim de başarılı bir şekilde çekti. Şimdi Civan çekiyor. Civan da tatlıştır.
Tatlış bir göster.
Nazar değdirmeyin.
Tatlış Civan'ı gösterin ama manzarada değdirmeyin. Hayır hayır, o düşecek kule, düşecek. Vallahi
Wow, Civan.
Civan mısır yemişti yeni.
Civan kameraya bak.
Arkadaşlar yeni mısır yemiş. Ve
Mısır yemiş, dur ağzını temizleyek. Şiponun. İshak da çekti arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Çok sıkıntılı bir taşmış. Elini attığım gibi bulmak bu olsa gerek. Evet arkadaşlar, Kerim çekiyor şimdi.
arkadaşlar maymun.
My mu mu my.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kerim de çekti şimdi Civoşko. Dit dit dit. Çekiyor. Çekiyor. Düşecek. Ay.
Düşecek düşecek. <laughs> Çekmeyi bıraktık.
Çekemedin.
Vay.
Tatlışko çekiyor. Ve çekti. Bir çekme öpücüğü yapayım mı Civan?
Sıra Reber'de arkadaşlar. Sıra
İshak'ta.
İshak mı Reber mi?
Kerim hoparlörü tutma.
İshak, İshak ne yapıyorsun?
Hile var.
Arkadaşlar hile mi?
Hile var.
Arkadaşlar hile mi? Yoruma yazın.
Hile var. Yoruma yazın. Koy onu alta koy. Koy, hile yaptım. Kaldır ver onu.
Dur dur hadi. Çok iyi. Arkadaşlar işçilik demek bu olsa gerek. Şimdi arkadaşlar Jenga çakallığı yapıyoruz sizinle beraber. Buna Jenga çakallığı denir. Hop.
Al al. Sen tut, ben alayım.
Tamam pekala arkadaşlar, şimdi Kerim alıyor. Kerim.
Ben bu oyunun prosuyum. Beni korkutsanız da ben düşürürüm.
Şimdi Civaniko alıyor.
Evet, tatlışko.
Tatlışko düşürecek. Düştü.
Düştü. Hadi Allah.
Arkadaşlar ve bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.